Herkese selam arkadaşlar. Yeni LUNC videosuyla sizlerleyim. Bu videoda da arkadaşlar yorumlarımız ve videoya katacaklarımızla biraz sizi bilgilendirirsek ne mutlu bize. Şimdi videonun hemen başında şunu söyleyeyim. Sabah saatlerinde arkadaşlar bir kaos yaşandı. Şöyle bir kaos yaşandı. Do Kwon, yani Terra Luna'ların kurucusu, Luna'ların sahibi Do Kwon hakkında e, Güney Kore e, bir tutuklama kararı çıkardı. Yani tutuklansın ve e, davası bu şekilde sürdürülsün diye e, açıklamalar yapıldı. Ama e, kaçırdığınız, benim size farklı bir yorum katacağım bilgileri bu videoda göreceksiniz. Arkadaşlar videolarıma destek veriyorsunuz. Allah razı olsun, vermeye de devam ediyorsunuz. İnanıyorum ki bu videoyu da yine destek vereceksiniz. Videolarımın yüzde seksenini abone olmayan kardeşlerim izliyor. Ee, buradan o sessiz seyirci kardeşlerime sesleniyorum. Lütfen izlediğiniz videoya bir beğeni atıp kanala abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar siz ne kadar videolarıma beğeni atar, kanalıma abone olursanız ben o kadar sizler için bir şeyler yapmaya çalışırım. O kadar iştahım yerine gelir. Nasıl arkadaşlar acıkırsınız, yemek yeme isteğiniz doğar. Ben de bu beğenileri, kanala abone oluşunuzu gördüğümde bu videoları çekmek içimden geliyor. Yanlış anlamayın. Hani yapmak zorunda değilsiniz ama yapacağınız destekler de tamamen ücretsiz. Eğer destek verirseniz çok sevinirim. Şimdi arkadaşlar e, kimsenin düşünmediği birkaç şeyi söylemek istiyorum sizlere. Şimdi Do Kwon hakkında bir tutuklama kararı çıktı. Neden tutuklama kararı çıktı? Hemen e, kısa bir özet geçeyim bilmeyen kardeşlerim için. Arkadaşlar Terra, yani Luna diye bir coin vardı. Bu Luna delist oldu. Yani Luna sıfırlandı. U S T diye bir coin vardı arkadaşlar. E, Do Kwon'un e, stabil coin yapmaya çalıştığı e, U S T diye bir coin vardı. Bu coin dostlar E, stabil hale geldiğinde, yani U S D T ve yani Tether ve Boost gibi e, bir dolara eşit olup bunlarla birlikte işleme açılabilecekti. Do Kwon eline AVAX, Bitcoin, işte Shiba elinde tuttu. Dedi ki U S T düştüğünde bunları satarım, onu bir dolara eşitlerim. Arkadaşlar e, ve şöyle bir planı vardı. E, Terra düştüğünde U S T satıp Terra'yı yükseltecekti. U S T düştüğünde de Terra'yı satıp U S T'yi yükseltecekti. Şimdi haliyle yani tam tersi olacaktı. Çaprazlama olacaktı. Haliyle şimdi arkadaşlar U S T düşmeye başlayınca Terra bastı. Terra'yı bastıktan sonra U S T'yi bir dolara eşitleyemedi. Ondan sonra yine Terra bastı, Terra bastı, Terra bastı. Arzda altı yedi trilyonları çıkardı. Maalesef ki Terra'yı da bir dolara eşitleyemedi. Ondan sonra elindeki Bitcoin'leri sattı, AVAX'ları sattı. Piyasayı patates etti. Aynen doğru cümle bu.
Piyasayı patates etti. Ondan sonra da kenara çekildi. Evet, e, Luna ondan sonra arkadaşlar delist olduktan sonra, yani sıfırlandıktan sonra dedi ki bunu kurtarmak için bir şeyler yapalım. Milletin elindeki Luna'ları Luna Classic yaptı. Yani şunu Luna Classic yaptı. Ondan sonra da arkadaşlar Luna ikiyi piyasaya sürerek kendince bir şeyler yapmaya çalıştı. Ama neticesinde ne oldu? Milyonlarca insan zarara girdi. Milyonlarca insanın elindeki Luna'ları LUNC yapıp yeni Luna'yı piyasaya sürdü. Airdrop'ladı arkadaşlar. Herkese Luna dağıttı. Ama tabii ki ne Güney Kore hükümeti ne de dünyadaki insanlar bunu yemedi. Şimdi İlla ki Güney Kore'de zararda olan insanlar vardır arkadaşlar bu konuyla alakalı. Şimdi kendisi hakkında soruşturma açıldı. U S T bir dolandırıcılık mıydı? Dolandırıcılık aracılığıyla mı insanların parasını aldın diye bir hakkında soruşturma açıldı. Soruşturma açıldıktan sonra herhangi bir e, ifade, herhangi bir gözaltı, herhangi bir durum olmadığı için de adam bu e, yargılama sürecine hiçbir şekilde katkı göstermedi. Haliyle de hiçbir ifadesi alınmayıp hiçbir yazılı belge sunmadığı için arkadaşlar Güney Kore hükümeti de biz bu adamı bulamıyoruz. Madem böyle bir durum var, hakkında yakalama kararı çıkaralım ve bu soruşturmayı düzgün şekilde ilerletelim diye böyle bir karar verdi. Do Kwon Singapur'da olduğu söyleniyor arkadaşlar. Ben açıkçası Singapur'da olduğunu düşünmüyorum. Şimdi Singapur'da olsa bile, sonuçta bu Asya ülke, ülkesi, e, Singapur'da olsa bile ben açıkçası E, Do Kwon'un arkadaşlar mal varlığının inanılmaz büyük olduğunu düşünüyorum. Şimdi Do Kwon isterse Lunc'u çok büyük yerlere getirebilir. Bu adam farkındaysanız arkadaşlar iki aydır e, yatırımcılar işte yakım yapalım, yakım olması lazım, işte e, çağrı, çağrıda bulundular büyük borsalara, büyük borsalar yakım için e, destek verdi. Bütün borsalar e, bu yakıma destek verdiği için Do Kwon'dan hiçbir ses çıkmadı. Ya tek bir adam tweet atmadı ya bu konuyla alakalı. Yani daha önceden yakıma destek vermek için şöyle bir tweet atmıştı. Hatta yakıma destek olmaya muhalefet olmuştu. Şöyle, yapacağınız yakımlar e, LUNC için hiçbir şey ifade etmediğini düşünüyorum diye bir açıklama yapmıştı. Geçmişine sayfasına bakın arkadaşlar. Böyle bir açıklama yapmıştı. Boşa uğraşıyorsunuz demişti. Şimdi bu yakım zamanından beri arkadaşlar adam tek bir yakıma destek verici bir şey söylemedi. Bu kripto para borsalarının hepsi yakıma destek verdi. Ben burada arkadaşlar açıkçası şöyle bir e, olayın olduğunu düşünüyorum. Burada iyi polis kötü polis olayı var. Şöyle ki iyi polis kötü polis olayı var. Arkadaşlar Do Kwon hiçbir açıklama yapmadı ama tam tersi borsalar e, Lunc'a destek verdi. Yani burada iyi polis kötü polis şu oluyor. İyi polis e, borsalar oluyor, kötü polis de Do Kwon oluyor. Muhtemelen arkadaşlar borsalarla Do Kwon bir anlaşma yaptı. Şöyle bir anlaşma yaptı. Biz kripto para borsasıyız. Biz binlerce insan çalıştırıyoruz. Devletlerle çalıştırıyoruz. Devletler bizi kontrol ediyor. Biz Lunc'a destek vermemiz gerekiyor ki Kendimizi aklayalım. E, Do Kwon'un da zaten arkadaşlar soruşturması var. Bundan aklanamayacak. E, tutuklama kararı da çıkacak. Bunu da biliyordu bence. Bu adamın yüzlerce arkadaşlar avukatı vardır. Yüzlerce bedavaya avukat bile bulabilir. O yüzden Do Kwon bu kararın çıkacağını biliyordu. Coin'i çıkarttılar. Çıkarttıktan sonra bu karar geldi ve LUNC düştü. LUNC eğer ki yüzde altı yüz yapmasaydı, bundan on gün önce bir rally yapmasaydı arkadaşlar hiçbir şey olmayacaktı. Yine milletin eline verdiler. Yani maalesef ki yine insanları zarara uğrattılar. Arkadaşlar LUNC her videomda söylüyorum. Bakın dün attığım videoyu izleyin lütfen, rica ediyorum. Dedim ki bu videoda LUNC manipülasyona çok uygun bir coin dedim. Bu coin ile alakalı size bilgileri, doğru bilgileri anlatmaya çalışıyorum. Ama arkadaşlar LUNC manipülasyona çok uygun bir coin. Çünkü elinde en yüksek tutan hesap piyasanın yüzde bir nokta üçünü tutuyor. Manipülasyon çok kolay yapılabilir. Manipülasyona açık bir coin. Her şey olabilir. Buradan arkadaşlar sıfırlanabilir coin. Onu bile söyleyeyim size. Her şey olabilir. Ama e, Do Kwon arkadaşlar hiçbir şekilde destek vermiyor. Vermeye de devam edeceğini düşünmüyorum. Çünkü bu adamın amacı belli. Bu adamın yapacağı olay belli. Burada borsalar bunu listelediği için, yatırımcısı da binlerce, milyonlarca olduğu için mecburen bu coin'i ayakta tutmaya çalışıyorlar. Şimdi arkadaşlar e, genellikle videolarda da soruyorsunuz hani işlem yaptığım borsayı. İşlem yaptığım borsanın e, referans linkini bu videonun açıklama kısmında paylaşacağım. Arkadaşlar eğer ki işlem yaptığım borsada referansına kayıt olup alsat yaparsanız size ücretsiz grubumu alıyorum. Benim Instagram hesabım Bitcoin Dünyamız. Benimle iletişime geçmek için bu hesabı kullanabilirsiniz. Twitter'da da Bitcoin Dünyamız, logoda sol üstte logoda görüyorsunuz zaten. Benimle iletişime geçmek için sosyal medya hesaplarımı takip edebilirsiniz. Oradan da güzel paylaşımlar yapıyoruz. Ee, dediğim gibi grubuma girmek için de, ücretsiz grubuma girmek için de referansıma kayıt olup alsat yapabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar bu e, LUNC'la alakalı süreçte ne olur? Şimdi yirmi sekiz e, burada e, desteğini kıramadı. Yeniden toparlandı. yirmi dokuzun üstüne attı kendini. Açıkçası ben yirmi sekizin kırılacağını düşünmüyorum. Söylediklerim yatırım tavsiyesi, e, sinyal veya yönlendirme değil. Sadece kendi düşüncelerim. Çünkü e, bu karardan sonra arkadaşlar e, inanılmaz bir çöküş olması lazımdı. Yine olmadı. Çünkü LUNC topluluğun elinde arkadaşlar. Yatırımcıların elinde. Do Kwon herhangi bir manipülasyon ya da herhangi bir yönlendirme maalesef ki bu coin üzerine yapamıyor. Çünkü açıklama yapamıyor. Muhtemelen açıklama yaptığında e, olduğu yer belli olacak. Bu adam sessiz kalıyor. Sessiz kalmaya da devam edecek diye düşünüyorum. E, hep birlikte süreci e, görüp, izleyip, yorumlayıp en doğru kararı vereceğimizden eminim. Buraya kadar geldiyseniz arkadaşlar lütfen kanala beğeni atmayı ve kanalıma abone olmayı rica ediyorum. Unutmayın, hepinizi seviyorum. Sonraki videolarda görüşürüz. Allah'a emanet olun dostlar. Hoşça kalın.